Herkese selam. Bugün sizlerle hobi edinmenin neden önemli olduğunu anlatacağım. Hobiler sadece eğlenceli vakit geçirmek için değildir. Aynı zamanda kendimizi geliştirmek için harika bir fırsattır. Yeni bir hobi edinmek stresimizi azaltır ve bizi mutlu eder. Örneğin resim yapmak, müzik çalmak, spor yapmak veya el işleriyle uğraşmak zihnimizi rahatlatır ve günlük hayatın yoğunluğundan uzaklaşmamızı sağlar. Ayrıca hobiler yeni beceriler kazanmamıza yardımcı olurlar. Örneğin kitap okumak kelime dağarcığımızı geliştirirken fotoğrafçılık bakış açımızı genişletebilir. Bunun yanında bir hobiye sahip olmak kendimizi daha iyi tanımamızı ve özgüvenimizi arttırmamızı sağlar. Eğer henüz bir hobiniz yoksa yeni şeyler denemekten korkmayın. Kendinize uygun bir hobi bulduğunuzda hayatınızın nasıl daha keyifli hale geldiğini fark edeceksiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya sizin en sevdiğiniz hobi nedir? Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.